Evet değerli arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda sizlerle Y K S öğrencilerinin yolculuk sürecini konuşacağız. Y K S sürecinde neler yapmanız gerektiğini bir videomuzda değineceğiz. Sonra diğer videolarda ayrıntılarına değinebiliriz. Ama şunu bilin değerli dostlar, artık sınava çok yakın bir zaman kaldı ve Y K S yolculuğunda, üniversite yolculuğunda, bir oranda gelecekteki hedefleriniz yolculuğunda yolculuğunuzu başlattınız, coşkuyla gidiyorsunuz. Ama bu dönemde bazen motivasyon düşüklükleri olabiliyor. Ve bu motivasyon düşüklüklerinin olduğu zamanlarda genelde öğrencilerimize önerilerimiz şu. Evet, çalışmanız azalabilir, bazı noktalarda zorlanabilirsiniz. Ama bu zorlantılarınıza rağmen çalışmanız azalsa da, kitap okumalarınız azalsa da, hedefinize olan inancınızda azalmalar meydana gelse de T Y T ve A Y T'ye çalışmaya yine yoğunlukla devam etmeniz gerekiyor. Evet, bu yoğunluk nasıl olacak? Evet, bir tık vites düşüreceksiniz. Aynen bir yokuş çıkan bir araba gibi düşünün kendinizi. Bir vites düşüreceksiniz. Belli bir e, alana vardığınızda tekrar vites yükselterek, hızınızı artırarak, temponuzu artırarak bu süreci yönetebilirsiniz.